Herkese merhaba arkadaşlar, ben Murat Murat ile Bilgi Dünyası kanalına bir kez daha hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok ilginç, hatta inanamayacağınız bir konu hakkında konuşacağız. Peki nedir bu konu? Arkadaşlar, iki bin yirmi bir yılında Eric Jefferson adlı bir tane Amerikalı genç öldürüldü ve bu konu davaya taşındı. Diyeceksiniz ki bu ne, nere, bunun neresi ilginç? Her gün her bir sürü insan ölüyor. Ama esas ilginç olan konu şu: Eric Jefferson'ın kız kardeşi Mary Jefferson üst düzey bir firmanın dijital sorumlusuydu, sorumlusuymuş. Ve erkek kardeşi Eric Jefferson öldürüldüğü zaman biraz da güçlü insanlar öldürmüş. İlk davada bunun üstünü kapat, kapatmışlar. Mary Jefferson da demiş ki, öyle mi kardeşim? Siz bekleyin. Ben öyle bir şey yapacağım ki bu sefer bütün jüri, bütün Amerikan halkı sizin katil olduğunuzu öğrenecek demiş. Peki sizce ne yapmış olabilir? Arkadaşlar, sizi fazla meraklandırmadan söyleyeceğim. Deep Web kullanarak kardeşinin dijital klonunu yaptı ve bu dijital klonunu yapar yapmaz iki bin yirmi beş yirmi birdeki davayı tekrar açarak ne yaptı biliyor musunuz? Tekrar açarak bu davanın tekrar görülmesini sağladı. iki bin yirmi birdeki davayı iki bin yirmi beş yılında tekrar açtı. Ama bu sefer bir farkla öldürülmüş olan Eric Jefferson'ın yaşlı halini sanık koltuğuna otur-, oturtturdu. Diyeceksiniz ki öldürülmüş birisi nasıl sanık koltuğuna oturtulabilir? Hani onu canlandırdı mı da oturtturdu? Öyle değil arkadaşlar. Deep Web ve üst düzey bir yapay zeka formu kullanarak erkek kardeşinin daha yaşlı bir versiyonunu dijital olarak klonlamış ve yapay zeka ile onu konuşturdu. Hatta konuşması sırasında Eric Jefferson şöyle bir şey dedi. Unutmayın jüri üyeleri, hayat bize Tanrı'nın sunduğu en büyük armağandır. Onun kıymetini bilin. Ben de yaşlanmak isterdim.
Eğer hayatta olsaydım şu anda sakallarım uzamış, saçlarım biraz daha uzamış olacaktı ve belki de böyle bir sürü dövme yaptıracaktım. Ama beni öldüren o katiller benim yaşamama izin vermediler. Yaşam hakkı Tanrı'nın bize sunduğu en büyük armağandır ve bu armağanı benim elimden aldılar. Lütfen gereğinin yapılmasını arz ederim gibi bir konuşma yaptı. Tabii jüri üyeleri ilk başta şaşırmakla beraber Mary Jefferson'ın bu yaptığı bu savunmadan sonra, kardeşinin yaptığı bu savunmadan sonra <clears throat> onu öldüren kişiler çok ağır bir hapis cezasına çarptırıldı. Ama daha ilginç olanı şu ki arkadaşlar, bu davadan sonra tüm dünyadaki hukukçular ve bilim insanları şunu tartışmaya başladı. Herhangi bir yerde öldürülen herhangi bir insanı artık Mary Jefferson'ın da bize gösterildiği gibi dijital bir klonunu alıp deep web kullanarak onu sanık sandalyesine oturtabileceğimiz gözlendiğine göre öldürülen insanlar kendi katillerini teşhis etmek için klon, dijital klonları üretilebilir mi? Ve üretilir, üretilebilirse bunun hukuk sistemlerinde gerek adli sistemlere ne gibi bir yardımı dokunabilir? Bilim insanları bunun hukuk tarafında değil ama bilim insanları da şöyle söylüyor. Biliyorsunuz dünyayı yöneten çeşitli e, devlet adamları, devlet başkanları, hanımefendileri falan var. İşte bunlar kendi ölümlerine karşı dijital klonlarını deep web kullanarak klonlayabilir mi? Şayet böyle bir şey olursa dünyadaki siyasi konjonktür nereye gidebilir? Yani demek istediğim şu arkadaşlar. Yakın bir gelecekte, belki de çok yakın bir gelecekte, belki de uzak bir gelecekte bilemeyiz ama başta hukuk sistemleri olmak üzere bütün siyasi sistemleri değiştirebilecek bir gelişme var karşımızda. Düşünebiliyor musunuz? Öldürülen bir insanı deep web kullanarak dijital alemde yeniden hayata döndürdüler ve bu döndürdükleri kişi kendi davasında sanık sandalyesinde kendini öldüren insanları teşhis etti. Birincisi bu bütün dünya hukuk sistemlerini alt üst eden bir şey, olacak bir şey.
İkincisi de mesela bugün dünyada iyi yönetilen ülkeler konusunda hiçbir sıkıntı yok. Ama mesela diktatörlükle yönetilen ülkeler ya da mesela aşırı baskı altında inim inim inleyen ülkeler ya da terör örgütü liderleri bu deep web teknolojisini ve yapay zekayı kullanarak kendilerine ölümsüz bir klon yapıp bu klonun üstünden tüm terör eylemlerini planlarsa ne olacak? İşte bilimin, bazı bilim insanları da diyor ki bu teknolojinin hemen öne alınmalı. Çünkü öne alınmazsa iyi şeyler için kullanılabileceği gibi kötü şeyler için de kullanılabilir. İşte bunun için tüm dünya ülkelerinde bilim insanları çağrı yaptı. Bu deep web ve dijital klonlar hakkında bütün dünya ülkeleri kendi anayasalarına maddeler ekleyip belli ölçülerde sadece insanların yararına olacak şekilde kullanılmasına yönelik yasalar çıkartılmalı. Yoksa bu tüm dünyanın başına bela olan terör örgütlerinin ve onların finanse ettiği aşırı tehlikeli terör örgütü elemanlarının kendi klonlarını klonlayarak sonsuza kadar dünyanın başına bela olacağı bir sisteme evrilebilir. Tabii herhangi bir bilim bilim insanları bu çağrıyı yaptı ama herhangi bir ülkeden henüz çağrı yok, uyup uymadıklarına dair, uyup uymayacaklarını da bilmiyoruz. Dediğim gibi ben bu haberi duyduğumda çok şaşırdım ve biraz da hatta bayağı ürktüm. Sizinle bu gelişmeleri paylaşmak, bu gelişmeyi paylaşmak istedim. Kanalıma abone olup like atarsanız sevinirim. Bir sonraki videolarımda görüşene kadar kendinize iyi bakın.